Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün sizlere e, kurutma makinelerinin şöyle bir tahliye hortumu var arkadaşlar. Bu tahliye hortumu kurutma makinelerine genelde servisler takmıyor. Makineyi nasıl getirip kaçtıkları zaten belli olmuyor arkadaşlarımızın. Hızlıca koyup siz kullanmayı zaten bilirsiniz deyip çıkıp gidiyorlar. Tahliye hortumu da içinden çıkıyor, yuvarlak bir hortum. Bunu şöyle büzülmüş şekilde arkadaşlar e, poşet içinde sizlere veriyorlar. İleriki zamanda isterseniz taktırabilirsiniz diyorlar. Siz de bunu nereye nasıl takılacağını bilmiyorsunuz. Bunun için ekstra bir ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. Aslında arkadaşlar çok basit bir şey. Ben sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle videoma girmeden ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni, Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim arkadaşlar. Ee, Isparta içi e, arkadaşlarım bana ulaşabilirler. Yorumlara da Isparta'dayım abi, bana da yardımcı olur musun derlerse e, onlara servis hizmeti verebiliriz. Şimdi videomuza geçelim. E, şu an bulunan, yanında bulunduğumuz bir makine Arçelik'in ürünü Altus. Arçelik Beko Altus aynı fabrikanın ürünü olduğu için e, bu makinenin hepsinin aynı bu şekilde. Bosch'larda da aynı şekilde. Hani çoğu markada aynı şekilde. Mantığı aynıdır. Hoover'da da aynıdır. Samsung'da da aynıdır. Hepsinde sadece hortumu çıkarıp yanına takıyoruz. Oraya gideri takıyoruz. Şimdi arkaya geçip hep birlikte nasıl yaptığımızı görelim. Hemen arkaya odaklıyoruz. Değerli takipçiler, şimdi şurada bulunan kapağımızı açacağız. Bakın şurada bir adet hortumumuz var. Şimdi açalım, tam görmüş olun. Bu hortumu şimdi oraya takacağız. Açtık. Şurada iki tane tırnağı var. Tırnağını indiriyoruz. Burası mekanizma ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ee, bizim şuradaki hortumumuzu çıkarıp bir sağda bir solda vardır. Biri beyaz, biri gri arkadaşlar. Büyük olan değil, bak küçük olan bununla aynı. Bu bununla aynı arkadaşlar. Boyutları şöyle yanına da koyayım. Bakın boyutları aynı. Diğerinin yanında küçük kalıyor hatta. Diğeri biraz daha büyük. Aynı olan boruyu çıkarıp arkadaşlar şu şekilde hemen sökelim. Bakın bunu çıkardık. Bunu arkada yatağı var arkadaşlar. Oraya koyuyoruz. Çok da önemli değil. Sağda solda durabilir. Orada yatağı olduğu için oraya bıraktım. Hemen bu hortumun ucunu şöyle biraz daha genişten alalım arkadaşım. Hortumun ucunu şuradan geldik. Bakın. Sonra hemen yaklaş tekrar geriye. Nereye taktıklarımızı görsün takipçilerimiz. Bakın şuradaki yatağına tekrardan takıyoruz. Şu şekilde taktık. Bakın bu herhangi bir şekilde çıkmaz zaten. Orada bir tane yatağı vardır arkadaşlar onun.
Şuradaki yatağa oturttuk. Şöyle asılarak tekrardan asıldık. Bakın burada kaldı. Hemen kapatıyoruz. Olay burada bitiyor. Hatta ben bu kendi cihazım bu. Kendi evime yeni almıştım. Ee, bunu da vidasını atmaya gerek duymuyorum ama hafif sadece üstünde şöyle duruversin. Çok da önemli bir şey değil zaten. Sonra bunu arkadaşlar direkt e, gidere takıyorsunuz. Çamaşır makinesinin giderine, bunu da çamaşır makinesinin giderine veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi makinenin ön yüzüne geçelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Ee, önceden de şunu belirteyim arkadaşlar. Bu gider makinenin boyunu geçmeyecek. Bu gider makinenin boyunu geçmeyecek yerden gidere vermeniz gerekiyor. Eğer geçerse suyu basamıyor. Suyu basamaz yani. Bir çamaşır makinesi pompası kadar kuvvetli değil. O yüzden çamaşır makinesinin, yani kurutma makinesinin boyunu geçmesin. Yani siz çamaşır makinesinin üstüne koyduysanız arkadaşlar makinenin altında olsun gider. Zaten çamaşır makinesinin arkasındadır. Arkasında olacağı için direkt oraya takarsınız. Yukarıdan aşağıya pompa rahatça basabilir. Şimdi makinamızın ön yüzüne geçelim. Arkadaşlar şimdi ön yüze geçtik. Şu hortumumuzu arkaya takmıştım. Ben zaten hazneli kullanmak istemiyorum. Benim burada alanım dar. Giderimi e, kullanmak istemiyorum. Buradan boşaltacağım. Bu biraz zahmetli bir iş ama ileriki zamanda buradan bir gider oluşturursam bu hortumu takacağım. Sizlere bunun takmasını gösterdim. E, dediğim gibi makina kurutma makinesinin üstündeyse zaten arkaya meyilli olsun. Yukarıya basamıyor. Böyle benimki gibi yere koyuyorsanız, ben buraya koymuyorum da içeride şu iç kısımda duracak. Ama orada benim tam şurada. Buraya koyduğum makine şurada giderim var. Kombinin gideri var. Makine kendi boyundan yukarıya basamıyor. Kendi boyunu geçmeyecek arkadaşlar. En fazla otuz santim geçecek. Yerden otuz santim olacak ayak altından. otuz santimden yukarı çıkıyorsa basamıyor arkadaşlar. Kuvvetli bir pompa motoru yok arkadaşlar. O yüzden sizler de buna çok dikkat edin. Değilse basamaz. Su tankı hatası. Şurada su, su kabı hatası var. Su kabı hatası verir. Şöyle göstereyim. Ortalama makinamız bakın. Şu civarda bir su biriktirmiş. Dörtte birlik bir kısım. Yani bu dört kere de bir anca dolar ama siz her yıkamada bunu kesinlikle çıkarıp şu şekilde dökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben deviriyorum şu an. Her seferde çıkarıp geriye takıyoruz. Aslında bu zahmetli bir iş değil. Çok da zahmeti yok. Ama her yıkamada, her kurutmada bu gözü boşaltıyoruz. Ve buradaki kasetimiz var bakın. Bu kaseti açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şurada mandalı var. Mandalını boşaltıyoruz. Buradaki havları görüyorsunuz. Bu bir yıkamalık hava arkadaşlar. Bunu her yıkamada şu şekilde, her kurutmada bu şekilde temizlemeniz gerekiyor veya elektrikli süpürgeyle de çektirebilirsiniz. Şöyle silelim.
Elektrikli süpürgeyle de çektirebilirsiniz. Ve şu alt kısımlar, bir kameraya yaklaş kardeşim. Bak bu içinde de var bir tane. Bunu da temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra içerisini göster şu iç kısmı. Aşağı doğru filtrenin girdiği yeri. Evet. Orayı da elektrik süpürgesiyle güzelce çektirin. Şimdi bir sonraki yapmanız gerekeni söyleyeceğim arkadaşlar. Şunları yerine takalım. Tekrardan yerine oturtturalım. Kapattık. Burada bir tane filtremiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada iki tane tırnağımız var. Burayı açtık. Bunu çıkardık. Şu karşıda bir adet ee, bakın eşanjörümüz var arkadaşlar. Bu eşanjörü fırçası vardır. İçerisine çıkmıştır. O fırçayla haftalık bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Ne zaman burası dolduysa, bak bu sıfır makine olduğu için çok temiz. Haftalık bakımını yapıyoruz. Haftalık burayı temizleyip her yıkamada da arkadaşlar şurayı ve burayı, buradaki suyu boşaltıyoruz. Burayı temizliyoruz her yıkamada. Burayı da haftalık temizliyoruz. Haftalık tatilinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kurutma makinesiyle alakalı şöyle bir genelde pratik bilgilerden bahsettik. Genel bakımı olsun, tahliye hortumu takması olsun. E, biraz, bir, biraz daha videomda, diğer videolarımda var ama bu videomda biraz daha detaylı olsun dedim. Onları da göstermek istedim. Mesela bir detay daha arkadaşlar. Genelde dolap kurulu. Dolap kuruluğunu tavsiye ediyoruz. Kısa olsun diye otuz dakikalık kırk dakikalıkları seçmeyin. Dolap kuruluğunda kurutun arkadaşlar, dolabınıza e, rahatlıkla asabilin. Ütü, kuru, ütü yapmak istiyorsanız ütü kuruluğunda ama e, çok çoğu kişi şu an ütü yapacağını sanmıyorum. Artık e, günümüzün bayanları çok da ütü yapmıyor. O yüzden e, direkt dolap kuruluğunda atıp yıkıyorlar. Genel müşterilerimin hepsi yok ya ütü yapmam ben falan diyor biz kurarken. E, siz de öyle olacağınızı sanıyorum. O yüzden arkadaşlar dolap kuruluğunda sizler de yıkayabilirsiniz. Yani kurutabilirsiniz. Onun haricinde detaylı e, kurutma makinesinin kullanım videoları da bu modelinki de daha sonraki videolarda gelir arkadaşlar. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın kanalımı. E, aynı zamanda bildirimleri açıp e, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.